Aleykümselam. Prensesler masallarda, efsaneler sanayilerde yaşar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mercedes-Benz Actros 40 ayak kamyon inceleyeceğiz. Zaten görüyorsunuz aracımız faça. Aleykümselam dayıcım, eyvallah. Yaz da geldi. Güzel bir kamyon inceleme videomuz olsun istedim şu şekilde. Aracımızı ben size göstereyim. Biraz sonra şoför abimizle falan da konuşacağız. Aracın içine de gireceğiz. Size ben bilgileri o şekilde anlatacağım abi. Aracımız bu şekilde böyle işte Mercedes-Benz logolu far teli falan var. Krom detayları görüyorsunuz. Üstte hellalarımız, havalı kornalarımız, aksesuarlarımız, araçta yok yok. Gerçekten efsane bir araç. Dediğim gibi biraz sonra iç çekimlerini de hep beraber yapacağız ve buraya geldiğimizde bakın burada ne var? Fırfır jantlarımız var abi. Gerçekten benim sevdiğim efsane bir olay. Jet işi, fırfır jantlarımız bizi karşılıyor. Şimdi buralara şey de çekeceğiz bu arada. Hani normal buraya lastik yanaklarda çekilecek. Diğer tarafa çekiliyor. Aslında buralarda çekilecek. Oralarda ben size göstereceğim. Arka taraflara geldiğimizde yine gördüğünüz üzere lastik yanaklarımız var. Burada da fırfır var. Abi hani jet işi olacak bu yani. Gördün mü? Bak toz değil muzdur baba. Jettir baba diyeceğiz. Hadi bakayım. Harbiden güzel bir araç. Yavaştan aracın önünde. Oğlum burada da çok güzel bir dorse var bak. Neyse bugün bizimki konumuz Mercedes olduğu için araca geçeceğim ben. Şuraya geldiğimizde retarder, buzdolabı, klima, Wi-Fi, TV, kahve, host abi ne istiyorsan var. Araç gerçekten efsane. Allah kaza bela vermesin. Nazarlardan korusun. Benim araçtan bu şekilde hani ben size gördüklerimi ufaktan bir anlattım. Şimdi ben şoför abimize soracağım. Beraber bir şoför abimizle sohbet, muhabbet edelim. Bakalım araçta neler var. Ondan sonra da içine geçeceğiz. Eyvallah abi, sağ olasın.
Sıkıntı yok.
Hoş geldin kanalıma. Ben Oğuzhan abi, isim neydi?
Teşekkür ederim. İsmim Mahir.
Mahir abi.
Evet.
Actros var 3242.
Evet.
Kaç model abi bu?
2017 model.
2017 model.
Evet.
Nasıl, memnun musun?
Çok şükür ben memnunum. Kamyon değil tabiri. Otobüs kadar rahat ettiriyor.
Abi yanda gördüm klima diyor, retarder diyor, hoste diyor.
Evet. Evet.
Valla araçta yok yok.
Hepsi mevcut. Hepsi mevcut.
Peki bunlar ne taşımacılığı yapıyorsun abi?
Bunlar ağırlıklı genelde tekstil ve kuru yük taşımacılığı yapıyorum. İstanbul Erbaa sabit çalışıyorum. Yakın, evet, sabit çalışıyorum.
İstanbul Erbaa sabit. Ben biraz önce dedim jettir baba tabiri var ya.
Evet.
Bir nevi de bu jet o zaman yani, değil mi?
Yani çok şükür yol gitmekle bitiyor. Gaz basmakla bitmiyor. Eskiden çok saatli yüke gittiklerimiz oldu. Ama bugün trafik ve cihazlar gereği fazla hız yapamıyoruz.
Evet taco falan işte.
Aynen tako muhabbetinden dolayı. Yol giderek de bitiyor.
Ya olsun abi, bunun verdiği zevk ayrı ya.
Yani anlatılmaz yaşanır.
Kaç senedir yapıyorsun abi kamyonculuk?
Ben 20 senedir bu işi yapıyorum.
20 senedir bu işi yapıyorsun. Kamyon, tır illaki bir şeyler vardır.
Kesinlikle hepsi var.
Nelere bindin abi?
Mercedes, Scania, Volvo hepsine bindik.
Peki bu şoförden şoföre göre değişir ama sence hangisi?
Tabii ki tartışılmaz dünya markası Volvo. Evet, Volvo tartışılmaz bir araba bu meslek için.
Oo, Volvo. Volvo'ya da bindin değil mi?
Her aracın kendine has artısı var, eksisi var ama Mercedes'te Casio saat misali tıkır tıkır saat gibi işleyen bir araba.
Tıkır tıkır işliyor evet. Şeyi de çok, bir de bayisi de çok bunların değil mi?
Yani geniş fonksiyonlu bir araç.
Ya abi fiyat işte, cebini düşüneceksin, bir de o var yani.
Yani fiyat şeyi olaraktan da çok güzel bir araç yani prim yapan bir araç, elden çabuk çıkarabileceğin parça tedariki, usta tedariki kolay bir araç.
Evet evet. Ya zaten Mercedes Türkiye yollarında Axor olsun, Actros olsun hep buralara çalışıyor abi.
Evet, aynen. Aynen.
Zaten lastiklerimizi şu anda yanakta çekiyoruz.
Aynen öyle, makyaj yapıyor tabiri caizse.
<laughs> Makyaj yapıyoruz.
Evet.
Abi bunlar gerçekten efsane ya. Aracın senin zaten harbiden Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun kardeşim.
Şoför abimizle kısa bir sohbet ettik.
Vizyona hazırlanıyoruz.
Abi <laughs> <laughs> Vizyona hazırlanıyorsun.
Evet.
He, sahne aralandı, podyumun ışıkları yandı.
Aynen.
Sen yola çıkacaksın.
Aynen, inşallah kısmet olursa öyle.
Abi kamyoncu sözün var mı ya?
Kötü eleştiri gizli hayranlıktır.
Oy, tamam abi tamam. Bu sadece kamyoncu sözü değil, bizim için de geçerli. Bazen bize de böyle eleştiriler oluyor. O zaman gizli bir hayranlıktır diyoruz değil mi abi?
Evet. Evet. Pas yazılarımızda söz konusu var, arkasında mevcut.
Paspas yazısı var mı? Haydi bakayım şöyle bir arkasına geçelim arkadaşlar.
Evet.
Evet. Abi arkası Şampiyonlar Ligi'ymiş. Hiç haberim yok benim ya. Bir duamız var, bir de duyanımız.
Duyanımız, gerisi çok da mühim değil.
Oy. Alem buysa diyorsun abi yani. Abi hamburger stop diyorlar değil mi buna?
Evet, aynen.
Abi gerçekten çok iyi ya. Burada bir nazarlık var galiba.
Evet, Allah en kısa zamanda.
He. Zaten araç şu anda hani ufaktan bir modifiye ediliyor gibi.
Evet, aynen işte restorasyon çalışmalarımız <laughs> devam ediyor.
Harbiden süper ya. Gerçekten çok iyi. Şu şekilde arkasını da göstereyim arkadaşlar. Harbiden süper. Abi Instagram'ın falan varsa alta ekleyeyim ben.
Var kardeşim. Olabilir.
Videodan söyleyeyim arkadaşlar. Şu an çıktı. Bu aracı da takip edebilirsiniz. Abimizi de takip edebilirsiniz. Ben bir içine geçeyim abi. İçini çekeyim bunun.
Tabii ki kardeşim.
Şu diğer şoför kısmından bir çekeyim.
Olabilir.
Olmadı diğer tarafına geçeyim ben.
Olabilir. Abisi yok.
Abimiz diyor ki hastalık diyor, tıpta bunun tedavisi yok diyor. Gerçekten öyle. Babamlarda falan hiç böyle tırcılık falan bir şey yok. Bendeki hastalığı görüyorsun.
Ne güzel bir şey. Gerçekten güzel bir hastalık.
Gerçekten efsane. Ben şöyle bir tek elimde biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Haydi bismillah.
Yukarıya çıkarabilirsin. En yukarıya çıkarabilirsin.
Tamam abi, en yukarıya çıkaracağım.
Evet.
Haydi bismillah diyerekten aracımızın koltuğuna oturdum. Abi Actros MP5'e bindim. Bu MP4 kabin zaten.
Evet.
Buna ilk defa bindim. Şöyle bir kadranını falan ben size göstereyim. Burada zaten araç start stoplu arkadaşlar.
Evet.
Anahtar yok. Şey var.
Anahtar var.
Şuraya yuvaya galiba.
Evet, anahtar yuvaya oturtuluyor. Geri kalanı start stop olaraktan.
Burada multimedya ekranımız var. Burada imdatımız var. Şu şekilde.
Aynen. Dijital klima, dijital Webasto var.
Onlar var.
Mevcut.
Gerçekten çok iyi abi.
Evet, sulu Webasto.
Aracın içi güzel ya. Hani araç abi kamyon olmasına rağmen bir tır hissiyatı var yani. Araç geniş arkadaşlar. Arkada zaten çift yatak var. Mercedes'lerin içi bayağı bir geniş.
Evet, aynen.
Üstte sunroofumuz var. Üstte yine ledlerimiz var abi.
Aynen.
Vallahi biliyorsun bak burada bir aynamız var. Gerçekten güneş.
Gece söner biz yanarız.
Vay, gece söner biz yanarız. Hadi bakayım.
Evet.
Direksiyonumuz da burada.
Kırma direksiyon. Şuraya bastığı zaman çekebiliyorsun.
İşte tamam abi.
Açabiliyorsun.
Bir indirsen abi. Oy arkadaşlar. Olay bu. Hiç kamyon havası yok. Araçta tam bir tır havası var. Gerçekten Actros güzel araç, güzel. Türkiye piyasasında. Axor da öyleydi zaten abi.
Aksor da öyle, evet.
Actros da gerçekten öyle.
Ama Euro 6 modeli bu. Tabii ki teknolojiye ayak uydurmak mümkün değil. Her geçen gün daha güzelleri çıkıyor.
Tabii ki.
Ben memnunum. Yani ben buna 2017'de sıfır aldık biz bunu.
Sıfır aldın.
Sıfır aldık.
Çok iyi.
Çok çok memnunum yani. Bilmiyorum. İstanbul'a gidiyorum geliyorum. Hiç yoruculuk yok yani.
Yakıt nasıl?
Yakıt tabii ki gittiğim yol güzergahına göre değişiyor. Yakıtı sağ ayak belirler. Arabanın ömrünü sağ ayak belirler.
Ha, değil mi? Değil mi?
Kesinlikle.
Ne kadar? Gerçi şu an yakıtı sormak biraz yanlış olur.
Aynen öyle. Aynen.
Çünkü yakıt şu an bayağı bir değişkenlik gösteriyor.
Bizde yakıtın hükmü yok. Bizde sadece hedefe sağ salim pratik varmaya bakarız biz.
Ya öyle öyle abi. Sağ salim, Allah kazasız belasız inşallah.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sen bir telefonuna bak abi. Ben devam edeyim. Anlatmaya gerek yok. Araç süper. Şoför abimiz de bayağı bir yardımcı oluyor. Sağ olasın, Allah razı olsun. Burada dolap da mevcut. Dolabı açabilir miyim abi? Var mı içinde özel bir şey?
Vay. Arkadaşlar hani biraz sonra dışarıda gösterdim ya, ev gibi araba dedim ya. Alın işte ev gibi araba. Çayından, kahvesinden, yiyeceğinden, içeceğinden hepsi var. Gerçekten. Abi bu buzdolabı değil değil mi? Normal dolap.
Buzdolabı.
Buzdolabı da şeklinde.
Evet, şurası buzlu kısmı.
He. Şurası buzluk kısmı.
Evet.
Anladım abi.
Ama kış ayındayız.
Tabii kış ayında olduğumuz için hiç gerek yok diyorsun. Araç ev gibi. Burada yine perdelerimiz bak bak. Şu an abimiz bir şey yapıyor ve direksiyon kendi kendine kalkıyor arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Güzel güzel arkadaşlar. Aracın içinden de benim anlatacağım diyeceğim bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Gerçekten güzel. Bakın burada benim böyle kamyon tır videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Biraz nadir geliyor ama gelecek inşallah. Yani ben seviyorum böyle şeyleri. Benim bu videoda diyeceklerim bu kadar. Hani zaten şoför abimize de bayağı bir sohbet muhabbetimiz ettik. Ben şimdi yapabilirsek bir abimize diyeceğim marş yapmasını isteyeceğim. Ondan sonra marşımız yapılınca da aracın bir sesini duyarız. Sonra videomuz kapanır, biter yani. Burada işte hani çakmaklık çıkışı, işte telefonunuzu şarj edebileceğiniz işte vesaire vesaire bir şeyler var. Yani yatak kısmı, perde kısmı, araç bu yani. Ama dediğim gibi bir kamyon havası yok Actros'ta. Gerçekten güzel. Abi ben videoyu kapatmadan önce bir buna bir marş yapabilir miyiz ya? Oo. Abi bir daha ettirsene. Arkadaşlar havalı kornamızı göstermiştim. Bir ufaktan marşımızı yapalım abi. Sonra videoyu kapatacağım ben. Ay maşallah be. Aracımız daha çalıştı arkadaşlar. Şu anda Actros'un sesi bu şekilde. Havalı kornamızı falan da zaten duydunuz. Vallahi benim demek istediğim bir şey yok ya. Alem buysa işte görüyorsunuz. Hani piyasa piyasa. Hadi bakayım. Bir videomuzun daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dediğim gibi videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Kesinlikle yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi de yazın abi. Haydi dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir tır kamyon videolarında inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Boş verin onu bunu. Rabbim size böyle bir araba nasip etsin. Hadi bakayım ne diyorduk? Prensesler masallarda, efsaneler sanayilerde yaşar. Haydi bakalım, tekerine taş değmesin. Yapıştır.